Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya ve tartışmaya devam ediyoruz. Bugün konumuz hayvan hakları. Malumunuz üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu anda hali hazırda hayvan hakları yasa tasarısı görüşülüyor. Peki halkımız hayvan hakları yasasında geçen maddeleri nasıl değerlendiriyor dersiniz? Ee, siz de benim gibi merak ediyorsanız Söz Milletin programı başlıyor.
Hayvan evde beslemiyorum diye dışarıda fiske vurmayacaksın, bir tüyüne dokunmayacaksın. Tutuyorlar kuyruktan asıyorlar. Anneler bir şey demiyor, çocuklar, büyükler hepsi. Yani ama evde paran varsa beslersin.
Maalesef bunları çok görüyoruz.
Paran olmazsa bu hayvan sevmiyor demek çok kötü şey. Hayvan sevmiyor. Ama eve alamıyorum, nasıl alacağım ben? Alamıyorum mesela diyorum. Ona hayvan sev diyorlar ki hayvan düşmanları, hayvanı sevmiyorlar. İlla eve, eve almamız lazım hayvanı sevmemek için. Çok seviyorum, sokakta veriyorum, ediyorum ama ha siz sorun şimdi nasıl, ne diyeyim başka?
Seviyor musunuz efendim? Siz mesela e, bakıyor musunuz?
Sever, severim, eve, eve, eve alamam yani. Ama kızım da oğlum da var.
Bir de onlara işkence yapanlar var. Onlara hiç denk geliyor musunuz?
Onlara hiç dayanamıyorum. Onlar idam etseler sevinirim.
Şimdi aslında hapis cezaları geliyor. Yani bundan sonra
Ah illa bir gelse, bir gelse, hele ki kadınlar şey yapanlara bir gelse, bir gelse.
inşallah. Efendim çok teşekkür ederiz.
Kadınlar neler yapıyorlar, onlara da bir gelse, onlara da bir gelse.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Hayvan evde, evde çocuklarım da var.
Eyvallah. Eyvallah.
İki konu burada çok ciddiye alınması lazım. Birincisi, sokak hayvanlarını tabii bizler de seviyoruz. Ee, onlar da bir canlı. Hatta hatta şöyle bir şey söyleniyor ama ne derece doğru, Allah'ın sessiz kulları gibi böyle bir tabir var. Doğru mudur? Ama şimdi sonuçta hayvan bu. Mesela bulunduğumuz bölgede, benim bulunduğum bölgede sokak hayvanlarına belediyelerce önlem alınmadığı için çoluk, çocuk, kadın, erkek demeden defalarca ısırıldığını ve bunların hastanelere gittiğini. E ama şimdi e bu hayvana da biz hoş dediğimiz zaman veya bir ufak bir korunma amaçlı ufak bir taş attığımız zaman e bu sefer hayvan severler ayağa kalkıyorlar. Ne yapıyorsunuz? E benim canım olursa ne yapıyorum? Şimdi bir bunu ha yasaya gelince e, insan ö, öldürme gibi, yani cinayet gibi bir e, ceza mı? Öyle bir şey var.
Şöyle yani e, hayvana bilerek ve e, isteyerek zarar verirseniz iki yıldan fazla olduğu için hapis cezası gelme durumu söz konusu.
Yaparsanız tamam gelsin, yani bu canlıdır. Şimdi durup dururken bir hayvana da, günahsız bir hayvana böyle bir e, işkence yapılırsa bilmiyorum, bir ceza gelsin yani. Ceza gelsin şart. Ama e, Önlem de alınması lazım. Çünkü biz de insanız, Allah'ın kuluyuz. Bir hayvan gelip beni paramparça ederse düşünün ki benim o andaki hayati ruhiyemle o hayvanı ne yapabilirim?
Aslında tam da bu bahsettiğiniz şekilde bir e, maddede eklendi. Mesela yurt dışından saldırgan ve buna benzer hayvanların yurt dışına getirilmesi yasaklandı. Artı e, mesela böyle bir hayvan sahibiyseniz sokakta rahatça gezdiremeyeceksiniz. Ağzına bir ağızlık şartı getirildi ve çocuk parklarına götürmeyeceksiniz deniliyor. Bu açıdan nasıl?
Kesinlikle bakınız ben size bu konuda da bir fikrimi söyleyeyim, yani sadece fikrim. Ee, bu bunlar şey konuşmalar, yani tamam önlem alıcı konuşmalar da bunu kimse dinlemiyor. Bugün ben size iki tane semt söyleyeceğim. Söyleyebilir miyim? Tabii biz İstanbulluyuz, buranın çocuklarıyız. Ee, Bağcılar'a gidin. Birinci semti söylüyorum. İkincisi de Fikirtepe'ye gidin. İki tane şey. E gidin görün bakalım oradaki pitbullları, yok bilmem neleri, parçalayıcı hayvanları, gidin görün nasıl dolaştıklarını. Gidin bir görün. Ne?
Aslında bu biraz da eğitim meselesi. Yani ailelerin bu konuda herhalde yeterince eğitim vermediklerini görüyorum.
Abi ne zevk alıyorlar. Ya bir şey söyleyeyim, aileden zaten her şey aileden geliyor da beyefendi. Ee, şöyle bir durum var. Ya bunun e, parçalayıcı bir hayvan, e, efendime söyleyeyim zarar verici bir hayvan olduğunu, bunu besleyen bir insan, yani bir insanı öldürecek kadar güçlü bir hayvanı, bir canavarı dışarıda dolaştıran bir insanın hayati ruhiyesinin ne olduğunu lütfen siz karar verin. Ne ruh hali var onda?
Maalesef.
Ya, değil mi efendim? Şimdi bir kaniş köpeğini düşünün. Sevimli. Efendim bir başka bir pink, pi, e, pinkçi, pinçi galiba, pinçi. O tür böyle hani süs köpek, onları düşünün. E bir de adamın elinde iki tane pitbull ağzını açmış dişleriyle. E o adam var ya, diyor ki bak ben sizi parçalattırırım.
Bir tehdit unsuru olarak kullanılıyor.
Kesinlikle tabii onunla her iş bitirir adam. O adam, o şahıs her işi bitirir onunla. Ben size söyleyeyim.
E, kesinlikle öyle. Bakın kıymetli izleyiciler, tabii ki e, bazı semtlerde özellikle gençlerimiz e, buna benzer yırtıcı, saldırgan hayvanları maalesef tehdit unsuru olarak kullanabiliyor. Ki hakeza bunu böyle e, bazen çete reislerinin de yaptıklarını görüyoruz. Yıllar önce e, bir e, villaya yapılan e, çete operasyonunda iki tane aslan getirilmiş, orada besleniyordu.
Kesinlikle.
Orada işkence amaçlı önüne atarım diye tehdit ediyorlardı. Yani bunu e, maalesef kullanıyorlar.
Evet, evet.
Yani hayvanı daha çok hayvanlaştırarak, daha çok saldırganlaştırarak tehdit unsuru olarak kullananlar var. Bunlar görüyoruz ama inşallah bu yasa bütün bunlara da çözüm bulacak. Bir diğer konu da efendim, şimdi mesela siz borçlusunuz, evinize haciz geldi. Eğer evinizde hayvanınız varsa mal olarak harz edilebiliyordu. Yasa diyor ki artık mal diyemezsiniz diyor, candır diyor.
Ay.
Can e, olarak görüyor.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Yani benim bir hayvanım olsa, evimde beslediğim bir hayvanım olsa, yani şimdi haciz memuru gelse, Allah korusun yani, gelse benim kedimi, köpeğimi alsa, ya oğlum ne yapacaksın onu? Benim baktığım gibi bakamayacaksın. Zaten ben ona evlat gibi bakıyorum.
Yemeğini, mamasını, iğnesini mi? Sen alacaksın onu, barınağa götüreceksin. Onu orada telef edeceksin, bırakacaksın. Onda ne kar edebileceksin? Alacaksan televizyonu al, buzdolabını al, çamaşır makinesini al veyahut da al cezaevine at.
Artık bu dönem kapandı inşallah.
Tabii canım, inşallah böyle bir şey olabilir mi? Yani sen şimdi adamın kedisini alacaksın evden. Ne o? Hacize yazacaksın bir de. Öyle bir şey olabilir mi? Yedi...
Ama yani ülkemize baktığınız zaman biliyorsunuz çocuklar bile haczedildi. Böyle durumlar da yaşandı.
Ya evet, maalesef efendim söyleyecek çok şeyler var da şimdi burada e, telaffuz edersek hemen en kısa zamanda <laughs> yakın takibe gireriz yani. Onun için maalesef kısıtlamadayız yani şu anda.
Şimdi yasada şu da var güzel olan. E, ilçe nüfusları atıyorum ya da belediyeler yirmi beş binden fazlaysa bakım evi oluşturmak zorunda. E, hayvanların kısırlaştırılması, aşılanması özel bir ilgi ve bütçe istiyor. E artık bu kanunlaştı. Bu da olumlu mu efendim sizce?
Bence de tabii, gayet tabii. Bir kere hayvanları şey yapsınlar, kısırlaştırsınlar. Mesela e, özellik özellikle köpekleri. Yani e, kısırlaştırsınlar. Yani şimdi çok ürüyorlar. E, tabii ki biz seviyoruz, hayvanı seviyoruz. Sevmiyor muyuz? Biz de bahçemizde, efendime söyleyeyim evimizde, şurada burada besliyoruz ama şöyle bir şey var. Ya bunun önlemini alacaksın ona, onlara, hayvana da hayvan gibi muamele, yani şöyle yanlış tabir olmasın da, yani onu da severek, sevgiyle büyüteceksen, devlet olarak bir şeyler yapacaksan yap. Yapmayacaksan zaten ürüyor bunlar. Öyle mi? Şimdi bir köpek doğum yaptığı zaman en az altı yedi tane doğum yapıyor. Öyle mi? Her seferinde on tane on tane köpeğin bir anda doğurduğunu farz etsek altmış tane köpek birden piyasada. E bunların önlemini ya alsın devlet veyahut da kısırlaştırsın bence.
Tabii şimdi e, yasa tasarısına baktığımız zaman gerçekten olumlu ve güzel şeyler var ama ülkemizde maalesef her yasa istendiği gibi e, yani maddelerde yazdığı gibi e, uygulanamıyor.
Kesinlikle bakın, kesinlikle maddelerde var, uygulama sıfır. Bak inanın ki, ama yalnız bu e, anayasa bununla alakalı değil. Diğer mercilerde de böyle. Gidin bir maliyeye, gidin bir elektriğe, gidin bir suya, doğalgaza gidin. Vatandaşın haklarını savunmuşlar, savunmuşlar. Çok güzel diyorsunuz, harikayız diyorsunuz ama e, uygulamaya gelince maalesef ki şokla karşılaşıyor vatandaş. İnşallah düzelsin diye düşünüyorum yani.
O zaman e, ortak mesaj şu kıymetli izleyiciler, hayvanlar dedik ya bizim canımız, elbette ki hepimiz değer vereceğiz. E, alınan kararlar, yapılan yasa tasarısı veya yasalar, maddeler önemli. Ancak asıl önemli olan bunların uygulanabilmesi. Çünkü günüm, ülkemizde gün aşırı e, haberlerde görüyoruz ki kediler, köpekler, eşekler, atlar e, bir şekilde arabaların arkasına takılıyor, süründürülüyor, öldürülüyor, zehirleniyor. E, bunun işte önüne geçmek için yasa maddeleri teknik olarak güzel ancak hayata geçirilmesi daha da güzel olacak. Yoksa diğer e, daha önce yaşadığımız konular gibi olmasın. Yani evrakta her şey dört dörtlük ama hayata geçmeyince hiçbir kıymeti harbiyesi olmuyor.
Aynen. Bence de.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Efendim e, biliyorsunuz hayvanlar e, çok önemli. Beraber yaşıyoruz bu ortamda. Aynı gezegeni paylaşıyoruz.
Sizce yeterince e, ilgili miyiz sokak hayvanlarına?
Evet, ben e, e, iş yerimde bakıyorum. Sokak kedisi var. Bunlara bakıyorum. Aşısını maşısını yaptırıyorum. Kendi imkanlarımla. Evde de bakıyoruz. Çocuklarım bakıyor. Kızım bakıyor. Eşim bakıyor. E, yani e, onlara bakılması lazım. Onlar da can.
Tabii kesinlikle bu biraz da vicdan meselesi, sevme meselesi. Tabii ama herkes sizin gibi maalesef duyarlı değil.
Aynen öyle. Yani e, onun duyarlılıkla hiçbir alakası yok. Onlar da bir can. Ben nasıl kendimi e, savunup seviyorsam, saygım varsa kendime, o hayvanlara da saygı göstermemiz lazım. Onun hiçbir duyarlılıkla alakası yok. Olması gereken bir şeydir.
Peki sizce ülkemizde hayvanlarımıza e, yeterince ilgi var mı?
Yok. Ben e, yani işkence yapıyorlar, görüyoruz.
İşkence anlamında çok şey görüyoruz.
Kediyi su bırakıyoruz sokağa, suyu tekmeliyor, döküyor. Ne bu su nedir burada? İşte bu yem nedir burada? Pislik oldu. Halbuki hiç e, hoş bir şey değil.
Tabii şimdi yeni bir yasa tasarısı hazırlandı. Çok güzel maddeler var. Artık mal olarak değil can olarak e, geçiyor. Bu da hapis cezalarının e, o gel gelmesi anlamına geliyor.
Olsun istiyorum. Çok iyi olur. Öyle bir şey yaparlarsa çok çok makbule geçer. Çok iyi olur.
Peki caydırıcı olur mu sizce hapis cezası?
Olmaz mı? Olur tabii ya. Olmaz mı?
Kesinlikle öyle. Bir de biliyorsunuz daha önceden e, harc edilebiliyordu. Yani e, mal olarak görülüp gelen e, memurlar harc edebiliyordu. Bu da kalktı.
Ben orasını bilmiyorum. Ondan ben bilgim yoktu ama öyle bir şey olabilir. Yani bir sokak hayvanı mal benim malımdır, öyle bir şey yok. O da bir ya, onun da bu dünyada bir yaşama hakkı var ya. O candır. Allah ona o canı vermiş. Yani onun da bir yaşama hakkı var.
Kesinlikle öyle. Bir de tabii yırtıcı hayvanların da ülkeye girişinde biraz kısıtlama getirildi. Yasaklandı aslında. Ülkede sahipli olan böyle saldırgan köpeklere ise belli bir statü getirildi. Öyle kafasına göre gezdiremezsin diyor. Ağızlık olması lazım.
O da güzel, o da güzel, o da güzel, o da güzel, o da güzel.
Çocuk parkına götüremezsin diyor.
Yani o güzel bir şey olursa iyi olur tabii.
Tabii bu yasalar güzel.
Mesela pitbull, pitbulllar var, o saldırgandır biraz o hayvanlar. Ama yani onlar da önemli. Sokakta toplumun içinde geziyor. Aniden bakıyorsun saldır, saldırdı hayvan. Sinirlendi bir şeye saldırdı. Bu sefer e, saldırdığı zaman bırakmıyor. Hayvan sinirleniyor, sinirlendi. Onu e, ayırdıkça o sinirleniyor. Bu sefer daha kötü oluyor.
Evet, aslında şunu söyleme, söylemek lazım değerli izleyiciler. Aslında hiçbir hayvan türü kolay kolay saldırmaz. Yani hayvanların saldırabilmesi için mutlaka bir dış müdahale gerekiyor. E, o da insan eliyle oluyor maalesef. Yoksa hiçbir canlı ne kendi türüne ne başka bir türe kolay kolay zarar vermez. E, o yüzden onların tabiatını aslında karıştıran, e, bozan biziz. Çok teşekkür ederiz. E, o yüzden hayvanlarımıza lütfen müdahale e, ederken e, merhametle müdahale edelim. Yani onlardan korktuğumuz zaman saldırarak veya ne bileyim buna benzer bir işkenceyle karşılık vermememiz lazım. O da haliyle kendini savunmaya geçiyor. Bu da aslında tamamen eğitimle alakalı. Sokak hayvanlarının e, rehabilitasyonu çok önemli. Aslında önceden insanların bu konuda bilgilendirilmesi şart mı? Evet, kesinlikle e, şart. İnşallah bu e, eğitimi de e, aileler ve gerekli yetkililer de en kısa sürede e, vermiş olacaklardır. Efendim e, hayvan sever misiniz? Besler misiniz?
Eskiden besliyordum da şu anki İstanbul şartlarında hayvan beslemek biraz zor. Bahçeli ev lazım.
Ne beslerdiniz efendim?
Köpeğimiz vardı, muhabbet kuşumuz vardı.
O kadar.
Kesinlikle çok güzel şeyler tabii ki. Ama dediğiniz gibi büyük şehirlerde biraz zor. Tabii bir de hayvana işkence yapanlar var. Bunu anlamak mümkün değil ama bununla ilgili neler söylersiniz?
Ya abi hiç yarama basma, gözünü seveyim. Bazen haberlerde duyuyorum böyle kediyi asıyorlar, köpeğe işkence ediyorlar. Aynısını hani dinimizde de var ya, kısasa kısas. Aynısını onlara yapmak lazım. Böyle hani video görüntülerinde iş yeri kameralarına yansıyan görüntüler oluyor ya. Ne yaptıysa aynısını bizzat o kişiye yapmak lazım yani. Biraz da insanlara eğitim vermek bu lazım bu hayvanseverlik konusunda. Ama şu da var tabii ki, mesela bazı başıboş köpekler var sokaklarda. Çocuklara saldırıyorlar, büyüklere saldırıyorlar. Yani yetkililer de bunların önünü alması lazım. Şimdi tamam, hayvanları bir yerde seviyoruz ama bir taraftan da zarar verince ister istemez istemediğimiz görüntüler ortaya çıkıyor yani.
Aslında tam da bu noktada devlet yeni bir yasa tasarısı hazırlamış oldu. Hem hayvanı koruyan hem de insanı koruyan bir yasa. Mesela önceden e, mal olarak geçen veya eşya olarak geçen hayvanlar artık can statüsüne getirildi ki bu da e, işkence yapanlara hapis cezası getiriyor. Bu e, tasarıyı nasıl değerlendirirsiniz?
Ya zaten şöyle, e, Allahü Teala ayeti kerime var biliyorsunuz. E, hayvanlar benim dilsiz kullarımdır diye. Yani biz hem yaratılandan ötürü yaratılanları seviyorsak hayvan da Allah yarattı yani, onu da sevmemiz gerekiyor. Ve e, bununla ilgili de hani yasadan ziyade yasa bir artı e, rehabilitasyon mu derler, böyle insanlara sevdirmesi gerekiyor. Öyle şeyler de kurulması gerekiyor bence. Bir de dediğim gibi yani barınakların arttırılması. Yani insanlar ilk başta bir heves ediyor, hayvan sahipleniyor. E sonra bırakıyorsunuz sokağa.
O ayrı bir hezimet zaten maalesef e, bir yerden sonra sokağa bırakıyor. O daha bir hayata alışamıyor haliyle ve ölüyor maalesef. Tabii bir de haczedilmesi söz konusuydu. Dedik ya mal olarak görülüyor köpek veya kedi. Adamın evine haciz gidiyor, mal bulamayınca ya da işte kedisini köpeğini alıyordu. Bu haczedilme de tarihe karıştı. Bu nasıl?
Ya ayıp zaten ya, komedi bu ya. Yani bu şey e, komik yani, eş, ma, bir canlıyı mal olarak değerlendirebilir miyiz ya? Can bu ya. Az önce de hani Müslümanız diyoruz, ayet söyledim. Yani diyecek bir şey bulamıyorum bununla ilgili ya. Aklıma şu an bir şey gelmiyor ve gülesim geliyor açıkçası. Ee, İnşallah daha iyi olacak. Bu yasaların çıkması, ileriki atılacak adımlarda da bence daha iyi şeyler olacağının bir sinyali.
Maddelerden biri de yırtıcı hayvanların ülkeye girişi yasaklanıyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle e, yırtıcı hayvan, yırtıcı hayvan şu geçen görmüştüm. Ha, kaplan aslan besliyorlar, yavruyken alıyorlar. Abi onlar tehlikeli ya. Hem sahibini parçalar hem de Allah korusun konuyu komşuyu parçalar. Yani
Bir de bir insan niye aslan beslesin ki yani?
ya var böyle işte görgüsüzler, hani gösteriş olsun diye yapanlar var bunu da. Bilemedim şimdi ne diyeyim onunla ilgili yani. Şaşırdım.
Bir de mesela tehlikeli hayvanlar açısından saldırgan diyelim daha doğrusu, evet. Pitbull gibi. Bunların sahiplerine de belli kriterler getirildi. Yani ağızlık olmadan çıkartamazsın diyor.
E, tabii ki.
Çocuk parkına götüremezsin diyor. Belli bir güzergah işaretlemiş. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya zaten en başta bu tür hayvanları besleyecek olanlar, alacak, sahiplenecek olanları şey yapmak lazım. Hani bir kimlik gibi, hayvanların hani aşı kimliği oluyor ya. Bu hayvanların sahibi de şudur diye belirlenmesi lazım. Zaten e, bu hayvanları besleyenler çok değiller.
Zaten dijital kimlik uygulaması başlıyor. Yani evet. Aynı zamanda kısırlaştırma da olacak düzenli olarak. Bu açıdan bakınca da aslında güzel.
Bence de güzel. Yani inşallah daha iyi çalışmalarla daha iyi duruma gelirler diye düşünüyorum.
Tabii bir de belediyelere ağır yükümlülükler getirildi aslında. Ağır demeyelim kıymetli izleyiciler ama nüfusu diyor yirmi beş bin üzerindeyse o belediye bakım evlerini, rehabilitasyon merkezlerini kurmak zorunda diyor. Oraya bütçe ayırmak zorunda. Bu çok önemli. Hem kısırlaştırma hem aşılama çalışması yapılacak. Hem de Allah korusun bir trafik kazası geçirildiğinde o hayvana bakımı yapılacak, tedavisi yapılacak. Bunlar güzel şeyler.
Evet.
Bugüne kadar olmaması aslında çirkindi.
Tabii ki ya şöyle, zaten ilk başta dediğiniz gibi bu zamana kadar biz hayvana mal diye bakılan bir ortamda bu yasaların sonradan çıkması gayet normal bir şey. İnşallah daha da ileriki dönemlerde yani onlar da bir canlı statüsüne alınıp daha korunması açısından, bakın, bakılması açısından daha güzel yasalar ve e, imkanlar sağlarlar. Özellikle sokaklarda şimdi kısır, kısırlaştırılması tamam da bir de başıboş köpekler var biliyorsunuz sokaklarda insanlara saldıran. Bunlar için de bir önlem alınması lazım.
Aşılama yöntemi geliyor onlarda.
Aş, yok aşılama gelse de şöyle bir durum var.
Dijital kimliklerine.
Ya mesela biz şimdi burada diyelim röportaj yapıyoruz. Ee, üç dört tane sokak köpeği şu an bize saldırsa, belki ısırsa tamam kuduz olmayacağız aşısından dolayı ama e, bize verdiği zarar, bizim psikolojimiz de önemli. Onların da böyle hani sokaklarda başıboş değil de daha modern olmuş, daha böyle iyileştirilmiş şartlardaki bakım evlerinde bakıma alınma, alınması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle tabii ki bir de önemli olan bu kanunların çıkmasından öte uygulanması. Sizce uygulay- uygulanması açısından neler söylersiniz?
E, tabii ki.
Yani e, ya insanoğlu değişmeyen tek şey değişimdir. Zamanla bizler de o değişeceğimiz için o kanunların da uygulanacağını düşünüyorum. Çünkü daha yeni bunlar. Yani çoğu şeyi daha yeni hayatımıza geçiyor. E, zamanla ilk yıllarda mesela kanun yeni çıktı. Belki bu sene bir bocalama olur ama önümüzdeki yıllarda zaten bir standarta oturtturup o şekilde devam eder, düzelir yani, uygulanır.
Bilinçlenecek yani, insanlar da bilinçlenecek zamanla, bir anda olmaz.
E, tabii ki tabii ki yani o da çok önemli. Hem eğitimlerle hem bu tür rehabilitasyon ve yasalarla hep birlikte daha ileri seviyede taşıyacağız inşallah.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hayvan yasası e, tasarı halinde şu an hazırlanıyor. Hayvanlara birçok hak getiriliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hangi hayvanlar konusunda mesela?
Bütün sokak hayvanlarına. Sahipli sahipsiz fark etmez.
Getirseleri iyi olur da abi. Genellikle sahiplenenlerin hepsi dışarı tekrar atıyor abi. Tekrardan dışarı atıyorlar o hayvanları. Sahiplenmesinler, ma- bir barınak yapsın madem. Yapacak kimse.
İşte bu tasarı bunu gösteriyor. Yani diyor ki artık belediyeler yeni ev, e, bakım evleri yapacak diyor mesela.
G P S takılacak hayvanlara genellikle çoğuna. G P S takacak, kim dışarı atıldı cezasını alacak abi.
Yani bu tedbirler önemli.
Aynen öyle abi. Bu para cezasına gerek yok ki buna. Hapis cezasına çevirse anca sokak hayvanlarının böyle değer olur.
İşte bu yüzden de işte mal statüsünden çıkarılıp can statüsü verildi. Yani hapis cezası bundan sonra gelebilir.
Abi insanlar nasıl birbirine değer veriyorsa insanlar da hayvanlara değer vermelidir. Onlar da canlı varlıklardır. Mesela sen çocuğunu dışarı atabilir misin? Atamazsın. Onlar da senin bir çocuğun gibi mesela. Bende üç tane köpeğim var mesela. Benim çocuklarımdan ayırtısı yoktur onların abi.
O da bir can, o da bir can diyor.
O da bir can, o da bir can abi. Onu nasıl bakıyorsam onu da öyle bakıyorum.
Kesinlikle öyle kıymetli izleyiciler. Elimizden geldiği kadar hayvan hakları yasası, yasa tasarısını konuşmaya çalıştık. Umarım hem geçer bu yasa tasarısı hem de inşallah uygulanır. Çünkü herkesin temennisi bu. Efendim bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte görüşene dek hoşça kalın.